Spor haberleri Foto Galeri UEFA raporu yayınladı, Galatasaray, Avrupa'nın sayılı takımları arasında. Trendyol Süper Lig'de son 3 sezonun şampiyonu Galatasaray, 2024 ila 25 sezonunda tüm kulvarlarda 1 milyondan fazla taraftar desteğini arkasına alarak Avrupa'nın sayılı takımları arasına girdi. UEFA, Avrupa Kulüplerinde Yetenek ve Rekabet Ortamı başlıklı raporunu yayımladı. Rapora göre, geçen sezon kulüp ve milli takım maçlarında tribünleri dolduran 240 milyon taraftarla Avrupa futbolunda rekor kırıldı. Kulüpler bazında İngiltere'nin Manchester United ve İspanya'nın Real Madrid takımları, tüm kulvarlardaki maçlarında toplam 2 milyon taraftar barajını geçerek zirvede yer aldı. Premier Ligi 15. sırada tamamlayan, UEFA Avrupa Ligi finalinde Tottenham'a 1-0 yenilen ve sezonu kupasız kapatan Manchester United'ın maçlarını ligde 1.401.196, yerel kupalarda 286.840, UEFA karşılaşmalarında 512.231 olmak üzere toplam 2.200.268 taraftarı tribünden takip etti. Sezona UEFA Süper Kupa ile başlayan ancak La Liga'yı ikinci bitiren, Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalde elenen Real Madrid'de sezon boyunca taraftar desteğini arkasında hissetti. Reuters, Eflatun Beyazlılar, ligde 1.381.324, yerel kupalarda 145.808, UEFA maçların 526.540 olmak üzere toplam 2.053.673 taraftar desteğiyle sezonu tamamladı. İspanya Süper Kupa'nın Suudi Arabistan'da düzenlenmesi yerel kupa maçlarındaki desteğin azalmasına neden oldu. Anadolu Ajansı, Galatasaray, devlerle birlikte yürüyor, geçen sezon Trendyol Süper Lig ve Türkiye Kupası'nda şampiyon olan ancak Avrupa kulvarında hedeflediği başarıyı yakalayamayan Galatasaray, Avrupa'nın 5 büyük ligi dışında 1 milyon taraftar barajını geçen 5 takımdan biri oldu. Sarı kırmızılı takımın yanı sıra Benfica, Portekiz, Ajax, Feyenoord, Hollanda ve Rangers, İskoçya, bu başarıyı elde etti.